Yok. Yayında mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni gelen ağır silah 2.0'ı deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki gitmişti birkaç gün, yani 3-4 hafta. Biz şimdi bu tanıtma videosu olduğu için şuraya mesela nereye gidelim? Yasyana Polyana'ya gidelim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesi için videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Eğer 100 like gelirse sezonu 16 Royal Pass'ı açacağım. Yüklenmedi. Ne olacak? Emülatörüm fazla iyi değil ama yine de olduğu kadar oynamaya çalışacağım. Hile mi lan bu? Oradan beni nasıl gördü? Kardeşim eğer videoyu izliyorsan hile misin değil misin yorumlara yazma. Merak konusu olsun. Boş ver.
Bir bomba alsaydı bence.
Direkt ben şu helikopteri alıp gideceğim. Direkt ben helikopteri alıp gideceğim arkadaşlar. Araba da gelmişti. Şimdi bir de arabayla uğraşmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi buralar böyle. 2.0 aman 1.0 bildiğimiz. Buralarda bir değişiklik yok. Şimdi
Şurada çalışma var diye.
Rozhok'ta çatışma var galiba.
Kırmızı alan vardı çünkü orada. Bildiğimiz zaten kuleler var. Şu mavi yerlerde. İşte mesela nereye gidelim? Rozhok'un o taraflara gidebiliriz ya. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Rozhok'a geldim. Evet arkadaşlar, Rozhok'a geldik. Oo. Başkan bana karışmayın. Şöyle bir alttan bir araba geçiyor. Büyük ihtimalle duracak çünkü çok kişiler. Bu beni hedefleyecek. Onu biliyorum. Eminim ondan. Tokilere etrafı sandım. Lan. Lan. Lan bu yaptığınız insanlık mı lan? Araba var. Şuradaki 8 mermiyi alalım arkadaşlar. Şöyle bir kaçacağım. Çünkü 4-5 kişi vardı en az. Yapma yapma yapma. Oo, muhteşem bir kaçış oldu. Şuradaki botu vuralım bari. Leşimiz olsun. Onlar çok, çok kişi. En az 2 kişi var. Şurada durdurayım. Şimdi gameplay olsa saldıracaktım. Ama gameplay değil.
Biraz daha üstte. Oha oha, geliyorlar geliyorlar. Ne demişler atalarımız? Erkekliğin %99.9'u kaçmaktır. Şöyle bir gidelim. Şimdi uzaklaştık. Şimdi erkeklik yapabiliriz. Tamam. 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor ya. Kardeşim bak, arabanın taksidi daha bitmedi. Ona göre. Lan.
Ali kanka. Lazım hocam.
Bunu alayım. RPG'miz var çünkü. Mermisi biterse bunu kullanırız.
Yakında hepimiz çok fazla seviyoruz.
Çünkü yakında RPG fazla hasar vermiyor. Tamam, patlatıyor ama yine yakında bu iyi. Bana göre yani. Siz de kim daha iyiyse yorumlara belirtebilirsiniz. Derken kankam bak hele bak. Gel, gel hele gel gel. Gel hele gel. Huu! Gel hele gel gel. Gel hele gel. Bir tane tutturdum. Şimdi nereye gidelim? Başka neresi var? Pochinki. Aslında acaba gitmesek mi diye ben bir üzgünüm çünkü oralardan geçtik. Siz de videoyu eğer sardırmadan izlediyseniz zaten oraları görmüşsünüzdür. Pochinki'den geçmedik ama ay. Aha. E kardeşim sen nane yemedin mi? Yemedin abi, tamam abi, anladım abi. Gel hele gel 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 hele gel.
Nerede o? Kaçtı.
Çünkü
Yok. Ya da AKM'yi alayım ya. Arkadaşlar bir de yanımda kuzenim var. Onun kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklere belki koymuşumdur. Arkadaşlar 3x'i niye attığımı sorarsanız çünkü AK'de 3x çok fazla sekiyor ya. Topuk topuk topuk. Adam var, adam var. Kardeşim kardeşim kardeşim. Pochinki'ye gidiyoruz, dur. Dur. YouTuber'a saygı ya. Hiç saygı kalmamış. Oha, buralar ne? Buralar ne? Ne buralar? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sana bir kocaman
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Şimdi biz nane yemedik mi? Pochinki'nin ortasında benzin bitti. Oha. Emülatör kastığı için fazla rush atmayacağım.
Kaç. Babadır.
Şöyle bir yollayalım arkadaşlar. Gel gel gel. Kaçma.
Karpuz keseceğim.
Daha karpuz kes. Ay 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 abi abi. Karpuzu keserken sizi çağırırdık ya.
Arkadaşlar galiba öldük. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Fazla bir yerde gösteremedik. Abi 2 saatten beri deniyorsun. Ay çıkayım da vur ya. Vur artık. Vur. Birisi beni vursun gelin. Vur abi. Of. Aslan ya. 2 saat sonra beni öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu seferlik böyleydi. Bunun gibi mesela tanıtım videoları için videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.